Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Gaziantep'in dördüncü günündeyiz. Ne ara son iki güne girdik bilmiyorum. Ee, biraz üzgünüm, hatta çok üzgünüm çünkü o kadar güzel şeyler yedim ki yani hepsini bir kere daha yemek istiyorum ama o kadar bir zaman yok. Ama kesin bir kere daha yiyeceklerim var. Nohut dürüm, katmer, dün o yediğimiz peynirli börek, tost da bir daha yemek istiyorum ama tost yemek istiyorum yani. O yüzden onu başka şeylerde de yiyebiliriz diye düşünüyorum. Daha doğru düzgün bir Antep kebabı yemedik, belki bugün öyle bir şey yeriz. Yani çok canım çekmiyor. Neyse, iştahımızın açık olduğu bir gün olur umarım. <laughs> Bir de normalde bugün hayvanat bahçesine gideceğim. Hayvanat bahçesi de yurda çok yakın. O Bey mahallesinde çok merak ettiğim daha yemek yerleri olduğu için mesela peynir müzesinin kahvaltısını deneyeceğim bugün inşallah. İnşallah deneyebilirsem. O yüzden yine bugün önce Bey Mahallesi'ne <laughs> kadar gideceğiz, sonra geri döneceğiz. Peynir Müzesi'nde çok güzel bir kahvaltı gözüküyor. İnşallah yapabiliriz. Yapamazsak da nohut dürüm. Yani her şekilde win-win. Bu arada dünkü video da çok zor yüklendi. Dua edin artık şu video yüklemeleri düzelsin. Abone olmayı unutmayın lütfen. beş bin abone olmamız lazım. Hadi. Evet arkadaşlar, geldim şimdi peynir müzesine doğru yürüyorum. Abi tramvayda sizden biriyle karşılaştım ve bayağı konuştuk. O kadar mutlu oldum ki. Keyfim onda on yani şu anda. Arkadaşlar maalesef düşündüğüm gibi, yani tahmin ettiğim gibi tek kişilik kahvaltıları yokmuş. Yani en az iki kişilik varmış. Bugün de yalnızlığımıza yakıyoruz. <laughs> Şaka şaka. Neyse, nohut dürüm yemeğe gideceğim. Yani iyi tarafından bakalım. dört yüz elli lira cebimde kalacak. Arkadaşlar şimdi gideceğimiz rota e, benim bayağı yani yıllardır falan çok böyle ağzımın suyunu aktıran bir tatlıcı. E, çikolatalı katmerler yapan bir yer ve burayı ben Adana'da zannediyordum. Hatta sırf bu yüzden Adana'ya falan gitmek istiyorum o derece. İşte geçen on gün önce falan Urfa'dayken Gaziantep'te de olduğunu öğrenince çok mutlu olmuştum. Bugün dedim işte hayvanat bahçesine gitmek istiyorum. Ama önce bu tatlıyı yemeye gidelim diyorum. Yine aynı şekil bu kadar geldik, geri döneceğiz. Nohut dürüm yemek için bu kadar tramvay durağa geldik. Ee, şimdi geri dönüyoruz ama akşam yemeği yemeye buraya tekrardan gelebilirim. Evet, maalesef öyle bir durum var. Mükemmel bir şeydi. Yani metanet katmerden bile daha çok beğendim ben. Çünkü yani çikolata olması beni böyle daha mutlu etti. Ee, bu arada ben size yalan söylemiştim. Hayvanat bahçesi yurdun oralarda falan değilmiş. Şimdi buradan geçeceğim. Biraz uzakmış. Bu arada üç gün tatlı yemek gerçekten bana inanılmaz derecede yetti. Hatay'da falan hiç tatlı falan hiçbir şey görmek istemiyorum. Bir kere künefe yedim. O da son gün falan yedim. Gerçekten bir süre tatlı görmek istemiyorum yani. O kadar yetti.
Dün de görmüştük. Bu arada hayvanat bahçesine giriş on beş liraydı öğrenci olarak. Ee, tam da otuz liraydı ama nakit. Nakitim olmadığı için otuz lira vermek durumunda kaldım ama abi biz en son ablamlarla gittiğimizde hayvanat bahçesine kişi başı dört yüz lira ödemiştik. Ve burası gittiğimiz yerin kaç katı.
Aslanım, aslanım, topunum.
Ey şuna bakın. Boncuklu kertenkeleymiş bu.
Hayvanlara sürekli vuracaksın sonra. Ağacın dalında işte, dalında bak bir bakacak. Biri de burada işte. Yok lan, ben gelmeden böyleydi bu.
Bunlar niye ölü gibi duruyor? Arkadaşlar bu sizce canlı mı? Daha deminden beri böyle. Bu çok tatlı. Bitti arkadaşlar sürüngenler ve bana yetti zaten. <laughs> Balıklara bakacağım.
Ama bu büyük sürü yalnız yol almaz.
Asya gel babacığım.
Diego.
Bu papağan Bez Bebek'teki Kulina'nın papağanı mıydı? Arkadaşlar aşırı derecede hayvanlarla ilgili bir film izleyesim falan geldi. Bakacağım indirdiklerimden bir şey varsa izleyeceğim. Arkadaşlar gerçekten kuş cenneti. Şunlara bakar mısınız? Arkadaşlar çifte kumrulara bakın. Yazık, bunun tüylerine ne yapmışlar? Arkadaşlar şu ot çaldı ve şimdi diğerleri ondan o otu almaya çalışıyor. Aha. Abi başka ot mu yok ya? Daha beri şu bir tane ot için savaşıyorlar. Abi değer mi kardeşlerinizle kavga etmeye? Abi şu kuşların küçüklüğü. Arkadaşlar birazcık oturacağım çünkü çok yoruldum ve daha yüzde bilmem kaçını tamamlayabildim. Sabah Hüseyin söylemişti zaten çok büyük değil. Gerçekten de öyleymiş. Birazcık dinleneceğim şimdi. Aman Allah'ım bu ne? Burnumu kapatıyorum çünkü burası o kadar kötü kokuyor ki size anlatamam. Arkadaşlar şu kalabalığı görüyor musunuz? Oraya yaklaşabilir miyim acaba merak ediyorum. Alageyikler. Bambilere bakın. Atlar gerçekten mükemmel. Burası Türkiye'nin birinci, dünyanın dördüncü en büyük yaşam parkıymış. Ah be abi.
Asel bak bak suyun içine bak. Suyun içine bak. Tatlım. Hadi bay bay, git kendini kurut, hasta olacaksın yoksa. Söyle. Söyle ben.
Abi zürafalar en sevdiğim beş hayvandan biridir. Hı hı. Arkadaşlar bayağı gezdim. Yoruldum, şimdi tepeye çıkıyorum. Safari park var burada, böyle safari yapıyorsun arabaya binip. İnşallah ona yetişebilmişimdir ama kapanması da kırk beş dakika kaldı. Evet arkadaşlar, mesaisi dolmuş. Yani kısmet artık. Binmek isterdim. Kısmet artık. Belki gerçek bir safari turu ileride. Evet arkadaşlar, çıktım, şimdi otobüs bekliyorum. Ne yiyeceğimi şu an tam olarak seçemedim. Bir tane tostçu görmüştüm üniversitenin orada. Ona mı gitsem acaba diye bir soru işareti geldi. Neyse, hayvanat bahçesini değerlendireceğiz. İnanılmaz büyük bir hayvanat bahçesiydi. Yani genel olarak normal bir hayvanat bahçesiydi ve çok güzeldi. Sadece bazı hayvanlar çok uzaktaydı ve çitler çok böyle ikili ikili falan olunca biraz görmesi zor oluyordu. Onun dışında gerçekten güzeldi ve bu arada bu benim geldiğim üçüncü hayvanat bahçesi zaten. Arkadaşlar daha deminden beri ne yesem diye baga girdim. Şu an dört tane seçeneğimiz vardı. Bir İmam Çağdaş, ünlü bir yer. O sabah gittiğimiz yerde. O kadar yol git giderim aslında. Çok uzak değil yani. Yarım saat falan sürüyor da. Ama yine de gitmek istiyor muyum? Canım kebap çekti mi? Pek hayırdı. Onun dışında peynirli dün yediğimiz börek var ya, onu tekrardan yemezsem gerçekten gözüm açık giderim. Tövbe tövbe. Onu mu yesem dedim. Ama sonra dedim ki onu sabah yerim. Yarın öğle, öğlen nohut dürüm yerim. Akşam ya Tuzcuoğlu ya da İmam Çağdaş'tan yerim diye düşündüm. Canım Tost yediğimden beri tekrardan tost çekiyor. Yani alt tarafı bir tost olabilir sizin için ama ben ne zamandan beri tost yemiyorum. <laughs> Eskiden hep kahvaltıda tost yerdim. O yüzden gerçekten çok sevdiğim şey tost. Ama bir seçeneğim daha var. O da sabah makarna canım çekerek uyandım. Çok kararsız kaldım ve Tuğçe'yi aradım. Zor bir şekilde seçtik ve tosta karar kıldık. Şöyle tostta doymazsam makarna da yerim üstüne diye düşündüm. Çünkü ikisi yan yana. Evet arkadaşlar, ben şimdi yavaştan yurda dönüyorum. Tost çok güzel, yüz altmış liraydı. İçinde böyle sucuklu yumurta var gibiydi, kaşar vardı. Ee, sos, bir sos vardı falan. Bu arada orası ünlü bir yermiş. Yani hep böyle ünlülerle falan fotoğraflar asılmış. Ee, gerçekten güzeldi, beğendim. Tostçu Erol'la karşılaştırmamı isterseniz eğer tatları çok benzemiyordu yani. Bayağı farklılardı, o yüzden karşılaştıramam sanırım. Böyle ikisi önüme konsa böyle Tostçu Erol'a yönelirim gibi geldi bana. Neyse, gerçekten bir tost insanı nasıl bu kadar mutlu edebilir bilmiyorum. Abi yarın Gaziantep'te son günümüz ve ben gerçekten çok üzüldüm. Ben demiştim yani Gaziantep'i böyle birazcık dinlenme rotası, daha böyle chill bir rota olarak belirlemiştim. Ama baktım Gaziantep'teki adım sayım Mardin ve Urfa'dan fazla. Yani Urfa'yla biraz yakın da yarın belli olacak <laughs> en çok yürüdüğüm şehir. Ama tabii Urfa'nın o sıcağı, yani attığın bir adım beş bin adım niyetine falan. <laughs> Çok abartıyorum biliyorum ama yani gerçekten burada bana insanlar hava sıcak sıcak diyor ki ben hayır değil, hava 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 çok güzel falan diyorum. Çünkü Urfa'dan ve Mardin'den sonra burası bana gerçekten çok iyi geliyor. Mesela şu an esiyor ve sıcak esmiyor yani. Fön makinesini böyle tutuyormuşum gibi hissetmiyorum. Gaziantep'i bu kadar seveceğimi tahmin etmemiştim. Ama bayağı sevdim yani, birkaç gün daha çok rahat bir şekilde dururdum. Neyse, yarın son günümüzde e, damağımda kalan yemekleri tekrardan tadalım istiyorum. Yarın da gezecek yerlerim var. Yani bugün gerçekten hayvanat bahçesi çok uzun sürdü. Ben Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi olduğunu unutmuşum. Ya ben bu dört şehri Hatay'a kadar her günün planı yaptığım için e, Gaziantep'le Hatay'ı falan bayağı unuttum. Yaparken böyle ha evet bu böyleydi bu böyleydi falan diye hatırlıyorum. Öyle. Bugün on dördüncü günümüzdü. İki haftayı tamamladık. Yani gerçekten benim için baktığın zaman iki aylık gibi bir şeydi. Ee, ama bir yandan da çok hızlı geçti. Neredeyse yarısına geleceğiz falan. Neyse, bunları konuşmayalım. Gerçekten mükemmel gidiyor şu an benim için. Umarım geri kalan kısım da bu şekilde güzel güzel gider. Hatay için de çok heyecanlıyım abi. Özellikle döner ve mezeler için. O zaman siz kendinize çok çok iyi bakın. Ben videoyu kapatıyorum şimdi. Yurda yürüyorum zaten. Yarın eğer işimiz erken biterse sinemaya da gidebiliriz. Neyse. Yarın bakacağız artık. Kendinize çok çok iyi bakın yarına kadar. Hoşça kalın.